Merhaba arkadaşlar. Bugün sonuncu görevimi yaptım ve elmaslarımı kazandım, bakın yukarıda. Buradan şimdi giriyorum. Elması aldım. Ve buradan geliyorum. Brawl Pass'i alıyorum. Hazır mısınız? Ve aldım. Arkadaşlar aldım. Büyük kutu. Başlıyoruz. 3 yazdı. 1. Buradan mega kutular çıkacak şimdi. Ben şu en aşağı deniyorum. Biraz bir deniyorum. Ve iyi karakterimiz tabii ki de. Evet. Şimdi mega kutu açıyorum. Buradan.
6 çıktı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yanında annem de var. Beyza da var. Bağırıyorlar, kusura bakmayın. Ah.
Ya of ya.
Şeyinin aksesuarı çıkmış ya.
Yıldız gücü.
Yıldız gücü işte. Ben salak mıyım neyim?
Oğlum her şeyi topluyor.
Oy.
Karakteri al, en son al. Şu kutuyu al, ben bunu çok merak ediyorum. Rozet paketi. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar, rozet paketi aşağıya yazın.
Buradan emojiler çıkıyor. Bunları sinirlendiğimiz zaman kullanıyoruz.
Ha.
Bunu
Hayır bunu alma, bunun şeyi var. Yeni karakteri var.
Evet, bunun yeni karakteri vereceğiz onu. Arkadaşlar çok iyi. Yeee, yaşasın.
Mega kutu ben açabilir miyim? Ay, 7 yazdı. 7 yazdı arkadaşlar. 7 yazdı. İnanmıyorum, 7 yazdı.
Arkadaş. Oy bir.
Puh.
Püh yani.
Tuh, hiçbir şey çıkmadı.
Ya. İğrenç oldu. Yine de bunları aldım.
Vay be. Vay be. Ben daha açamadım arkadaşlar. Benim daha var. Benim de videosu gelecek.
Ya.
5 güne videosu geliyor, 5 güne. 5 güne Maviş Beyza kanalına bakın. Hayır, onun yeni karakteri var canım.
Evet, yeni karakteri vereceğiz. Arkadaşlar ve arkadaşlar
5 güne Maviş Beyza kanalına. Dur, hayır dur, şunları topla. <laughs> Şunları topla. Ha. Oldu mu? Ben alabilir miyim lütfen?
şimdi arkadaşlar arkadaşlar
Ne olur. Allah rızası için. Üçüncü kromatiğimiz.
arkadaşlar ağlayacağım. Arkadaşlar Colette'yi çıkardık. Ve
Colette'in rozetini al.
Oğlum bir dakika bir şeye bakabilir miyim?
Bırak.
Dur en şeye gitsene en sona.
Dur. Bunları vereyim. En çıkan karakteri nerede?
Oğlum ya. Oğlum ya.
An nerede? Kör. Aha! Veriyorum. 1.
Gerçekten aferin. Arkadaşlar kendi emekleriyle oynadı.
2. Evet. Arkadaşlar yalnız
Annem de yardım etti tabii. Ben açacağım.
annem babam para harcamamı izin vermiyordu. Ben de gittim kendi emeklerimi kullanayım dedim. Öyle yaptık artık. Öyle zar zor başardım.
5 güne beni de bekleyin.
Evet.
Ya da 5 gün 4 gün de olabilir.
Ve arkadaşlar sona doğru yaklaşıyoruz. Ya.
Ne sonu lan? Dünyanın sonu mu?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Bunu fulle ha.
Evet, buluyorum zaten.
Aksesuarın. Ya neden onları açtın? Colette'i fulleyip onun aksesuarını falan çıkarırdık.
Nerede lan?
Bak hala açmaya devam ediyor. Ama tamamını hiç.
Aha. O Mortis'in mezar kazma hızı. Ve bu.
Oo, bugün yıldız güçlerini ve aksesuarları topluyor bırakacağım.
Evet.
Oğlum her şeyi topluyorum lan.
Evet, topluyorum. Ne oldu ki?
5 gün 4 güne ben de açacağım.
Abi mega kutu. Mega kutu.
Açtık aç. Ya bir karakter vermiyorsun ya bak.
Tamam.
Supercell sana söyleyeyim, bir kral verirsin artık şu çocuğa.
Artık versin yani, sinirlendim he.
Bana hiçbir şey çıkmıyor. En azından sana çıkıyor. Bana aksesuar bile çıkmıyor arkadaşlar ya.
Evet en azından. Oh canıma da değsin.
Supercell beni sevmiyor.
Evet Beyza.
Bu arada ben de 1006 kupayım. Söyleyeyim.
Ben de 10.000 kupalardayım. <laughs>
Aman 10.000. Pardon ya. 10.006 kupayım.
Buna da kutu daha gelecek.
Gerçekten. Bitmiyor ya. Dünyanın sonu bile gelmiyor.
Aha.
Bunu aç, ben açayım.
Karakter. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Amin. Vay diyorum ya. Puh. Puh sana oyun. Al.
Arkadaşlar bakalım mı topluluğa?
İstemiyorum senin aksesuarı.
Bak bırakacaksın. Eğer sona yayılırsan bunu da alıyorsun.
Arkadaşlar.
Oo, doğru ya, bunlar da açıldı.
Bunlar da açılmış. Bunları da yapayım mı?
Hayır ya.
Arkadaşlar bugünkü videomuz burada yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendi emeklerimizle yaptık.
Ay, bir dakika kapatalım.